Timur'un Sevgi Sözleri.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, ben Timur Kocaoğlu.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, ben Seda Lüleci. Sizlere
Türkiye'nin başkenti Ankara'dan sevgilerimizi yolluyoruz.
Bugünkü sevgi sözlerini size birlikte sunacağız.
Radio Anatolia.
Türkçe, ben güzel bir bulaktım, sen diye göründüm. Sana kalmış arı duru akıtman beni.
Sana sözsüz güzel diyorlar, demek bana kalmış sözlü güzellik.
Sözsüz ozan neyler, neyler ozansız güzel.
Bu gözlerin sözlerimi güzelleştiriyor. Sözlerim gözlerinden büyülenmiş gibi.
Ne bir iz bırakırım ne de bir ses. Ünsüz geçiyorum gözünün önünden.
Bir sığınmacıyım, var yoğunu yitirmiş, bu son sığınağım, gözünde sakla beni.
Yır ne yerde ne gökte, içinizde sizin. O da dile gelir benim dizelerimde.
Seni gün tün korkutan aç bir kurt olurum. Kapında çanak yalayan it olmaktansa.
Söz üzerine, sözlerim benden kopup gitmek ister. Ben isterim kaçıp gitmek sözlerimden.
Bir sözüm var gönlüne erişememiş, bir gönlüm var söylenmemiş sözüne.
Bir söz söyle, o yaslı gönül gülsün. Bir söz söyle, durulsun o yaşlı göz.
Seni güldüren de ağlatan da söz. Seni yükselten de söz, düşüren de.
Seni bana getiren de bu sözdür. Benden seni alıp götüren de söz.
Türkçe yetersiz değil, duygu düşünce için yetmez sanıp özge söze sarılan yetersiz.
Papağanlar ile kurtlar. Öğretmen papağanlar yetiştirmez. Tel parmaklıklar arasında güzel haykıran 5-10 sözü. Öğretmen avcı kurtlar yetiştirir. Dolanan dağ, bayır, çöl, denizde özgür, bilime, sevgiye, doğruluğa aç.
Kimi yaşar bu yaşamı, bilerek yaşamayı, kimi olmayan bir yaşam düşünü düşleyerek.
Savrulan yapraklara döksen de gözyaşı, yaprak gibi yaşın da doğaya karışır.
Gelende biz ağlarız, başkalar güler. Ağlar başkalar, güleriz biz gidende.
Doğanın içinde benler var, benler içinde bir doğa.
Günün bu sularını seviyorum en çok. Sözüm ona, bu sularda senin gelişini.
Yeryüzünün neresinde olursanız olun, gözünüz işte yolda olsun, kulağınız bizde.
Öpmesi onca güç mü birinin alnından, eğilip kendi yüreğini öper gibi.
Bir türlü bir yere sığdıramadım seni sığdırdığım bu yüreğimi.
Ak kayıkları bir çocuğun. Düşünmek güzeldir barışı, sürerken savaşlar, yıldırılar. Salıvermesi gibi denize kağıttan ak kayıklarını bir çocuğun. Çocuk der, bu savaş, bu yıldırılar bitecek, babam dönebilecek eve, yeryüzüne, yayılınca ak kayıklarım.
Dizelerde bulduğun bu güzellik Türkçenindir, kalan esriklik benim.
Yazdıklarım iki dizelik, yeter. Sen varken ikisinde de sende ben.
Türkçe içimde çağlayan bir ırmak. Ben miyim içen, o mu sürükleyen?
Sende bir ben yaşar benim bildiğim. Senin bildiğin bir sen yaşar bende.
Sen olmasan dizelerim olmazdı. Ya bensiz ne olurdu bu güzelliğin?
Ellerinde bombalarınla geldin. Beklemiştim oysa yalnız ellerini.
Bombalar, kurşunlar, kıyımlar değil, türküler, yırlar öldürseydi bizi.
Unutma, bir damla suydun, ne oldun? İçilesi, sevilesi, öpülesi.
Neylersin sırça bardak, içki yoksa, yaşamak neye yarar yoksa sevgi?
Sevgi yok mu? Yok mu? Yok mu? Musu var da sevgisi yok.
Kırıp dökmeye, bağırıp çağırmaya, yıldırıya alışıyoruz. Hani biraz da sevgiye alışsak?
Sevginin, sevincin sesi çıkmıyor. Çok, çok, çok yıllar oldu Türkiye'de.
Ölenle ölünmüyor, çok doğru. Ancak yanıp kül oluyor kişi.
Taş düştüğü yerde ağır, acı ağır girdiği yürekte.
Çocuklar büyümeden kalın çocuk, olacağınıza bizim gibi korkunç.
Güzel dizeler suç gibi görünse de bu kıyım, kırımlar sürerken sen bu suçu işle dur. Güzel dizeler yazarak.
Radio Anatolia.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, ben Timur Kocaoğlu.
Ben Seda Lüleci.
Bugünkü programı Ankara'da Seda Lüleci öğretmenle birlikte hazırladık. Bunun nedeni ben de Ankara'ya geldim, Seda Hanım da Ankara'ya geldi. Ankara'da Atabetül Hakayık ve 11. ile 14. yüzyıllar arası Türkçe Eserler Sempozyumu yapılmıştı. Yeni Türkiye Araştırma Merkezi tarafından ve o merkezdeki sempozyuma katıldık, bildiriler dinledik ve bu vesileyle bugünkü programı da birlikte sunduk.
Sizlere Türkiye'nin başkenti
Ankara'dan sevgilerimizi yolluyoruz.
Timur'un Sevgi Sözleri.